Al şunu da.
Zehirli ot veriyor ama hayvan.
Al al. Al yavrum al al al. Taze ot ye. <laughs> Ama kudu kudu.
Biraz, biraz daha var mı diyor lan.
Al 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 al.
Oğlum burada bok var ya.
Al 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 al. Ye lan ye lan ye lan ye lan. Ye babasının amına koy. Al şunu ye. Oo.
Yedi yedi yedi.
Şeytan gel.
Lan bırak lan.
Asıl şeytan zenci geldi.
Kara olan geldi. Elmira Tuğra geldi.
Bunlar ne yapıyor ama yiyemiyor ki.
Bunu mı sokayım illa gel. <laughs> Lan yesene lan.
Yemiyor abi.
Yok ki. Dur ben sana ot
Lan şu bokundan al da ye ama ne koyayım.
Bunu koy. <laughs> Gayrak olmaya başladı. <laughs> Lan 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 oğlum şey geziyor bak.
Nerede lan?
Lan görmüyor musun? Tuvaletin orada bak geziyor.
Bunlar beyaz.
Aa demir yalıyor.
Lan ne yapıyor? Am.
No no.
Yazık la, o da yediğini sanıyor. Soldaki yediğini sanıyor. <laughs>
La elimden çekti ama. Elimden çekiyor.
Baba, baba geliyor geliyor.
Gö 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 ama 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 ama.